Merhaba sevgili arkadaşlar. Sağlık hukuku dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde teşhis hatalarının çeşitleri konusunda kalmış idik. Efendim bu noktada bir diğer teşhis hatası türü olarak gerekli tetkiklerin yapılmaması durumudur. Hekim teşhis için bir yargıya varabilmesi için hastalığın niteliğine göre farklı tetkiklerin yapılmasını istemek zorundadır ve bununla da yükümlüdür. Tıbbın izin verdiği tedavi yöntemleri kapsamında zorunlu tetkiklerin yapılmamış olması nedeniyle bir zarar ortaya çıkarsa hekimin kusur sorumluluğuna gidilecektir. Hatırlanacağı üzere daha önceki efendim anlatılarda hasta haklarını, temel hasta haklarını ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Tabii hastaların hakları söz konusu, evet. Bu noktada hatta şunu da ifade edelim. Hasta haklarına ilişkin efendim düzenlemeler toplumun bütün kesimini ilgilendiren düzenlemeler. Hatta bu anlamda sağlık hizmetini sunan hekim ve yardımcı sağlık personelini de ilgilendiren. Çünkü her hekimin ve her yardımcı sağlık personelinin de bir hasta adayı olduğunu ne yapmamak lazım? Bu anlamda unutmamak lazım. Dolayısıyla bu hepimize lazım olan efendim ve gerekli olan bir takım hak ve yükümlülükler ya da yasal düzenlemeler. Bu dersimizde sağlık hukukunun önemli konularından olan hekim haklarını ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sağlık hizmetlerinin sunulması sürecinde hizmeti sunan ve hizmetten faydalanan tarafların elbette bir takım hakları söz konusu. Bu sürecin en etkin aktörü konumundaki hekimlerin de elbette hastalarına karşı, efendim hastalarının yanı sıra yardımcı sağlık çalışanlarına, topluma ve devlete karşı bir takım hakları bulunmakta. Hekim hastaya sağlık hizmeti sunarken bir takım haklarının olduğunu bilerek ve özgür hareket ederek tıbbi müdahalenin başarılı olmasına olumlu katkı sunacaktır. Hastanın daha iyi bir hizmet alması için hasta hekim ilişki içerisinde hekimin de haklarının olması çok doğaldır. Hasta hekim ilişkisi tarafların eşit konumda olduğu bir ilişki türü olmalıdır. Burası çok önemli. Çünkü hasta ile hekimin karşılaşması anından itibaren aslında bakıldığında silahların eşitsizliği dediğimiz kavramla karşı karşıya kalırız. Yani bir tarafta hasta derdine çare arayan, hastalığına çare arayan, diğer tarafta ise efendim e, talep edilen e, yönüyle hekim ya da yardımcı sağlık personeli söz konusu. Dolayısıyla burada efendim birbirlerine karşı hakları noktasında bir silahların eşitsizliğinden ne yaparız bahsederiz. En son hatırlayacak olursanız tıbbi müdahalenin şartları üzerinde konuşuyor idik.
Efendim ve bir tıbbi müdahaleyi e, efendim hukuka uygun kılan e, hususlar üzerinde ne yapmıştık? Konuşmuş idik. Bunlar tıbbi müdahaleyi yapanın hekim ya da yetkili kişi olması, endikasyonun varlığı, aydınlatılmış onam ya da rıza, hekimin tıp biliminin gereklerine uygun özenli bir tıbbi müdahale yapmasıydı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin de burada sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen.